Merhaba, dolapta kalan havuçları değerlendiriyorum. 4-5 tane havucumu rendenin büyük tarafından rendeleyip üzerine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ, biraz da tuz ekleyerek orta yükseklikteki bir ateşte soteliyorum. 5-6 dakika kadar ocakta sotelememiz yeterli. Bir yandan sarımsaklı yoğurdunu hazırlıyorum. Bunun için bir tane sarımsak, 4-5 kaşık yoğurt, dilerseniz biraz mayonez, ceviz ekleyebilirsiniz. Ben yalnız sarımsak ve yoğurtla yaptım. Ilıyan havuçlarımı yoğurdun üzerine ekliyorum, karıştırıyorum. Nefis bir atıştırmalık oluyor. Deneyeceklere afiyet olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.